Öncelikle ilk sorunuzdan başlayalım.
Uh, for me, it's been very easy to come here to Trabzon.
Buraya Trabzon'a gelmek benim açımdan aslında kolay bir karar oldu.
Uh, I first met the, the squad when we were on a training camp, uh, and it's a very nice group, and we have a good relationship, uh, relationship together, and all the players and all the staff has been really helpful to make it very easy for me to come here to, to this club.
Çünkü çok da uzun sürmedi buraya adapte olma süreci. Kampa ilk katıldığımda takım sezon öncesi kampında hep beraberdi. İlk geldiğim ilk andan itibaren hem oyuncular olsun hem de teknik ekip çok yardımcı oldular. Dolayısıyla burada herkesin yardımıyla beraber alışmam da çok kolay, çok kısa sürdü. Çok da uzun sürmedi diyebilirim. İkinci sorunuzla alakalı olarak aslında ben çok fazla kendi performansından söz etmeyi ya da bundan konuşmayı seven biri değilimdir.
So I'm very happy to be here. Um, I don't like to speak about my own performance and so, but uh, yeah, I'm happy to be here and to represent uh, to help the team.
Söyleyebileceğim tek şey elimden gelen en iyisini yapıp takıma yardımcı olmaya çalışıyorum ve mümkün olan en fazla sayıda maçı kazanmaya çalışıyoruz.
First of all, uh, Cornelius is a good friend of mine.
Öncelikle Cornelius zaten çok yakın bir arkadaşım, çok iyi bir arkadaşım olduğunu söyleyebilirim kendisinin.
Uh, we have a, a good time here together uh, the short period he was here, and he also helped me and explained me about the things, and we also spoke uh, before I signed here with Trabzon.
Buraya gelmeden önce, Trabzonspor'a imza atmadan önce kendisiyle tabii ki görüşmelerim olmuştu ve buradaki durumu, neler yapmam gerektiğini, nasıl işlemesi gerektiğini bana ifade etmişti, anlatmıştı. Burada beraber geçirdiğimiz bu kısa süreçte aslında bana çok yardımcı oldu diyebilirim kendisi.
Um, of course, uh, I was told when he was there because he also uh, is a good friend, but also a very good football player.
Buraya adapte olmamda çok büyük etkisi oldu.
But uh, that's life in football.
Ancak tabii ki futbol ve hayat her zaman böyledir.
Uh, some people change, and that's how it is.
Cornelius'u hem çok iyi bir arkadaş hem de çok iyi bir futbolcu olarak biliyoruz.
Uh, but uh, besides that, that he was leaving, uh, I have a very good uh, friendship with all the other players also.
Ama tabii ki bana sorsanız ben tabii ki onun yanında görmek isterim ama hayat ve futbol maalesef böyle. Bazen ayrılıklar yaşanabiliyor.
So that's how it is.
Ancak kendisi ayrıldığında dahi bütün takım arkadaşlarımızla birlikte çok yakın ilişkilerimiz olduğu için zaten ayrılışı çok fazla beni etkiledi diyemem ama evet, çok yakın bir arkadaşımdı Cornelius.
Um, I don't like to speak about my own performance and so, but uh, yeah, uh, I'm happy yes, to uh, against the game against Monaco, I had some uh, some muscle problem, but uh, I over that now.
Sizin de bahsettiğiniz gibi Monaco maçı öncesinde bir belki kas sakatlığı problemim vardı ufak da olsa. Aslında çok fazla maç oynuyoruz ve çok fazla seyahat ediyoruz.
Uh, I'm ready to help the team, and my body feels good.
Bu durum şu ana kadar böyle geldi ve muhtemelen önümüzdeki haftalarda da yine çok fazla seyahate ve çok fazla maça, maç oynamaya devam edeceğiz.
Uh, of course, like you said, there's a lot of games and a lot of traveling in the in the last uh, weeks and also the upcoming weeks.
Tabii ki kolay değil ancak o bahsettiğim ufak sakatlık problemi şu an atlatmış ve hazır hissediyorum kendimi.
But I think, uh, yeah, my body feels good, and uh,
Dolayısıyla şu an oynanacak maçlar konusunda vücudum oynamaya hazır durumda. Aslında sorunuzun cevabı biraz bireysel olacak çünkü bireyselliğe dayanan bir şey bu.
first of all, it's it's up to the individual player where he where he wants to where he wants to play and where he can see he can take uh, the next step in his uh, career.
Oyuncunun kendisine dayalı bir şey. Oyuncu kariyeri adına bir sonraki adımı nereye doğru atmak istediğine bağlı bu. Oyuncunun kendi seçimleriyle alakalı ya da gelecekte kendini nerede ve nasıl görmek istediğiyle alakalı bir durum.
Um, I know there's a Danish guy now who went to uh, to Galatasaray.
Örnek olarak vermek gerekirse eğer Galatasaray'dan bahsedebiliriz.
Uh, he's one of the young guys, and also Victor Nelsson is a young guy who went to the Turkish league.
Bir Danimarkalı genç oyuncu orada anlaşma imzaladı. Yine Victor Nelsson uzun süredir orada forma giyiyor.
Uh, but yeah, it's I think it's more like a individual questions uh, where he wants to take the next step in your career.
Ama bahsettiğim gibi oyuncunun nereye gideceği ya da hangi bir tercih yapacağı tamamen kendisine bağlı ve bireysel olacak bir durum için oyunculara sormak gerekir diye düşünüyorum ben. Şu an benim geleceğim Trabzonspor'da.
Right now, my future is uh, in Trabzon.
Kontratım var ve kontratım gereği ve işim yeni yapabilmek adına elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum.
Uh, I have a contract here, and that's my
Ailem de burada. Sadece bütün odağım, bütün düşündüğüm tek nokta Trabzonspor şu an.
uh, I I feel really good here.
Aslında sorunuza şöyle yanıt veririm. Çok da bilebileceğim bir durum değil bu.
I, I don't know, it's uh,
Çünkü çok sayıda oyuncumuz var ve bu oyuncuların çoğu da bir mevkiden daha fazla mevkide oynama yeteneğine sahipler.
uh, we have a lot of good players, uh, lots of players who can play more than just one position.
Sadece sağ kanat bölgesinde değil, birçok bölgede oyuncuları değiştirmek zorunda kalabiliyorsunuz.
Uh, of course, there's a lot of changes, uh, not only on the right side, but in general in, uh, in all over, because we have so many games, especially now when the, the Europe, uh, Europa League is, uh, playing also.
Şu an Avrupa Ligi'ne düşündüğünüzde UEFA Avrupa Ligi devam ediyor. Aynı zamanda ligde mücadele ediyorsunuz. Ve demin de bahsettiğim gibi çok fazla maç ve çok fazla seyahat sonucu geniş kadronun önemini görüyorsunuz aslında. Bizim de çok geniş ve çok yetenekli oyunculardan kurulu bir kadromuz olduğunu düşünüyorum ben.
So uh, there will be a lot of changes because there's so many games at this moment, but uh, I think we have a, a really good squad, and it's also why we can make so many changes uh, from game to game, because we have very uh, skillful players.
Sadece sağ kanat mevkisi değişmiyor çünkü o konu hakkında belki konuşamam ama bütün bölgeler değiştirmek zorunda kalabiliyorsunuz. Çok fazla oyuncular yorulabiliyorlar. Dolayısıyla sadece sağ kanat değil birçok bölge değişiyor ama o sağ kanatta da oynayabilecek yetenekli çok sayıda oyuncumuz var.
Oğlum sen oraya nasıl çekeyim? Rahatsız
Teşekkürler.
Bu önemliydi. Okey. Sana dedi okey dedi, bana yes. Grayro. Ay devam mı? Dostlar sesi mi aleyküm?
Kayıt alıyorlar be. Kayıt
on dakikada bitti,
<laughs>
alıyorlar ya.
güzel ya. Bazısı yirmi beş dakika sürüyor.